Kaynanam eve kuma getirdi. Biz eşimle 4 yıllık evliyiz ve hala çocuk düşünmüyoruz. Eşimin tarafı doğulu olduğu için bu kararı bir türlü alışamadılar. Kaynanam ve kayınpederim sürekli bize hani çocuk, torun istiyoruz diye ısrar ediyorlar. Maalesef.
Bu arada canlarım, Ramazan'a özel robot süpürge çekilişimiz var.
Hem silme hem süpürme özelliği var. Kazanmak için önce buradan sonra Instagram hesabımdan takip etmeniz lazım. Ve yorumlara en az 3 kişi etiketlemeniz lazım. Şimdiden bol şans herkese. Biz de eşimle sürekli henüz çocuk düşünmediğimizi söylüyoruz. Bir gün kaynanam beni mutfakta sorguya çekti. Sizin çocuğunuz olmuyor mu yoksa, söyle bir çare bulalım dedi. Dondum kaldım. Tabii ki torun istemelerini anlıyorum ama bu şekilde sürekli sormaları da çok ayıp geliyor. Neyse, kaynanam bir süre sonra bu soruyu hiç sormamaya başladı. Biz de şaşırdık eşimle, dedik ki Allah Allah, nasıl olur, kadın her gün her gün ısrar ediyordu, nasıl bir anda sustu. Meğerse araştırma yapıyormuş. Kendi köyünden bir kızı getirdi evimize. Bu kadın senin kuman olacak dedi. Sizce kaynanamı durdurmak için ne yapmalıyım?